Ya bir, iki, üç, başladım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni horozumuza bakalım. Hayvan pazarından aldık. Dev gibi maşallah. Adı Kral. Bakın. Şimdi arkadaşların yanına götüreceğiz. Bunun bir tane de kızı var. Bir tane kızını da aldık. Çok güzel maşallah. Şunu arkadaşların yanına götürelim. Gelin bakın isterseniz. Kapıyı açalım. Hoppa. Kral yeni arkadaşların yanına geldi. Şimdi bunun kızına da bakalım. Siz burada bekleyin. Bakabilirsiniz isterseniz. Kız da çok tatlı. Kaçırmayalım kızını. Şu kızını kaçırmasın. Kaçma kaçma, güzelim güzelim güzelim. Ama babasının yanına götürelim. Enes sen kapıyı aç istersen. Bu da güzel. Bunlar hepsi paçalıdır. Ee, kanalıma abone olup bana beğeni atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp e, başka seriler de çekeceğiz. Kralların kavgası, yumurtalarla çekeceğiz. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.